Hem Facebook'tan hem YouTube'dan yorumlar gelmeye çalışıyor. Onları da devam ediyoruz okumaya, desteklemeye efendim. Buyurun.
Şimdi bir de bizim bir sıkıntımız var. Hürriyet spor tesislerimiz. İhsan Başkanım arar aramaz. Hemen başkanım konuya giriyorum.
Evet, spor tesislerinde neler var neler diyelim bakalım. Bir pencere açalım o tarafa.
O iş biraz yine bir 10 yıllık süreç aslında bu. Recep Altepe döneminde Milli Emlak'tan, Milli Emlak vasıtasıyla Milli Eğitim'den alınan bir alan var. Hamidiye Meslek Yüksek Öğretim Okulumuzun bahçe kısmından.
Evet.
Şimdi bu da 2009 tarihinde alınıyor. Bir proje kapsamına getiriliyor. 3 yıl içerisinde işte saha oluşturulacak, çay bahçeleri, tesis gerçekleşecek mi? Ama 2012'nin sonunda bu tesis Milli Eğitim'e aktarılacak. Fakat bu böyle olmuyor. Büyükşehir'e devrediliyor. Çok güzel. Elektriği, suyu, doğalgazı, güvenliği, temizliği, işte ağaç budamasıdır, çimleridir, her şeyi Büyükşehir üstleniyor bunu. Ve gayet güzel de devam ediyor. Fakat seçimlerden sonra tabii Büyükşehir parti olarak değişime uğruyor. Ve bunun sonunda da işlem tekrar geri dönüyor sırasıyla.
Bu konuştuğumuz konunun başlığı neydi? KJ anlamında destek verirsen bize. Konu başlığı.
Konu başlığı Hürriyet Spor Tesisleri.
Hürriyet spor testlerindeki sorunlar.
Sorunlar tabii.
Şu anda oradaki sorunlarda en başında sanıyorum elektrikle ilgili bir sıkıntı var.
Elektrik, doğalgaz, su, koruma, <laughs> yani güvenlik, yani dediğim gibi temizlik.
Her şey baş başına sorun. Emniyet konusu var. Güvenlik.
Ya bir de öyle bir şey ki bakın bizim tesisimiz gerçekten çok önemli bir tesis.
Bu arada başkanlarımız geldi. Onlarla toplantı halindesiniz. Fotoğrafları.
Ha, evet. Ulvi Başkanımız bu konuda gerçekten o da elinden geldiği kadar uğraşıyor yönetimle birlikte. İhsan Dağlı Başkanım gerçekten o da çok fazla uğraşıyor bir çözüm sürecine kavuşulması açısından. Bakın sadece Hürriyet Spor değil. Hürriyet Spor, Altınok, Soğukkuyu, Çağlayan, Yunuseli, Güven Spor. Buradaki gençlerimiz bu büyük sahada antrenmanlarını yapıyorlar, eğitimlerini yapıyorlar, maçlar oynanıyor. Burası çok güzel. Bir tane normal halı sahamız var. Halı sahanın işletmecisi var. 3 tane çay bahçesi var. Ki Adalet Mahallesi sakinleri için gerçekten bulunmaz bir nimet. Bu sıcaklarda hele Erdinç Bey, Yani evlerde nefes alamıyoruz ve kendimizi direkt oraya atıyoruz.
Evet, halkın orada nefes alacağı bir ortamda ama güvenlik yok, elektrik yok, sıkıntılar bu.
Yani şu 2 aydır, evet 2 aydır.
Şu anda tesis çocuklarla beraber.